Ben Doktor Kayhan Turan, yaklaşık 26 gündür açlık grevindeyim. Amacım bana yapılan haksızlığı yetkililere duyurmak. Ancak bugüne kadar tüm çabalarım sonuç vermedi. Bugün de bizzat Cumhuriyet Halk Partisi'ne gelip Sayın Kılıçdaroğlu'na isteklerimi, sadece derdimi anlatmak, haklı olup olmadığımı söylemiyorum. Sadece ama sadece derdimi anlatmak için buradayım. Biraz önce arkadaşlarımız, abim ve ablam, eniştem yukarıya çıktılar. Cumhuriyet Halk Partisi'ne geldiğimizi, randevu almak istediğimizi söylediler. Öncelikle benim ismimi duymadan başkan yardımcısı tabii görüşeceğini söylemiş. Ondan sonra benim olduğumu söyleyince ben burada yokum demiş. Birden kaybolmuş. Gerçekten bu Cumhuriyet Halk Partisi için bir utanç tablosudur. Bunu Sayın Kılıçdaroğlu'na duyurmak için elimden gelen her şeyi yapacağım. Eylemime devam edeceğim. Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Ne kadar sert.
İl binamızın önünde eylem yapıyorsunuz şu anda.
Evet.
Bu da provokatif bir harekettir.
Size göre.
Bana göre değil, bütün herkese göre.
Size göre. Sesinizi yükseltmeyin.
Provokatif yükseltirsem olur. Hayır, hakaret değil.
Sesinizi yükseltirse ne olurmuş?
Şuna bakın. Mudanya orta ellemiyor.
Elleme.
Bağırma! Bağırma. Sen kimsin? Doktorsan doktor. Biliyorum. Sen sivilsin. Biliyorum, biliyorum. Bağırma. Bağırma.
Sen bağırma.
Ben düzgün konuşuyorum.
Hocam.
Bak o adam provokatör.
Düzgün konuşmuyorsun.
Hocam.
Provokatör.
Tamam hocam. Kayhan hocam, artık eylemimizi bitirelim mi?
Terbiyesiz teki.
Bak istenmeyen yere gidiyor.
Doktor olmuş ama adam olamamış.
CHP yetkilisi, il başkan yardımcısı olduğunu sanıyorum. Ahmet Serhatlı gelip burada bana terbiyesiz, seninle görüşeceğim, beni rantçılıkla, beni provokatörlükle, yalan söylüyorum, ben aç, aç, aç değilmişim, yalan söylüyormuşum. 26 gün bir doktor açlıkla ayakta kalamazmış. Bu tür ipe sapa gelmez suçlamalarda bulundu, hakaret etti. Ben bunların hepsini Sayın Kılıçdaroğlu duyduğu zaman gerçekten bu insanlarla çalışmayacağını, sadece CHP'ye değil topluma yakışmadıklarını düşünüyorum.